Merhaba arkadaşlar, su dalgalarında kırılma konusuyla devam edelim. Derinlikleri farklı iki ortamın ayırma yüzeyine doksan dereceden farklı bir açıyla gelen dalga diğer ortama geçtiğinde ilerleme doğrultusu değişir. Biz de buna kırılma adını veriyoruz. Mesela derin bir ortamdan sığ bir ortama gelen şu, e, atmalara bakalım. Su dalgalarına bakalım. Derin ortamda ne yapıyordu? Biraz daha hızlıydı değil mi bu? O zaman sığ ortama geçtiğinde hızı yavaşlayacak. Sığ ortamda hızı daha az oluyordu. Yavaşlayacağına göre bir parça daha geriden gelmesi gerekiyor. Bakın kendi hizasından şu kesikli çizgiler üzerinden değil de bir parça daha geriden geldiğini görüyoruz sığ ortama geçtiğinde. O zaman şu normal doğrultusuna bakarsak derinden sığ'a geçtiğinde kendi doğrultusundan gelseydi normale daha yakın olacaktı ama normalden ne yapmış oldu? Uzaklaşmış oldu. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Derin ortamdan sığ ortama geçerken normal doğrultusundan uzaklaşır. Derinden sığ'a, normalden uzaklaşır. Uzaklaşarak kırılır diyelim hatta. Peki sığ ortamdan derin ortama geçerken ne olacak? Böyle bir durumda da sığ ortamda hızı daha küçük. Derin ortama geçtiğinde hızlanması lazım. Derin ortama geçtiğinde hızlanacak. Hızlanırsa da kendi doğrultusundan biraz daha önde hareket edecek. Bak kendi doğrultusu bu ama normale daha yakın, biraz daha öndeki bir doğrultudan hareket etmiş. O zaman diyeceğiz ki sığ ortamdan derin ortama geçen dalga normal doğrultusunda, burada yaklaşır demesi lazım. Burası yanlış yazmış. Bakın şu uzaklaşırı yaklaşır olarak değiştirin. Burada da yaklaşır demiş. Ters yazmışlar. Uzaklaşır demesi gerekiyordu. Siz kitabınızdan bunu düzeltebilirsiniz. Su dalgalarının kırılması ışık dalgalarının kırılmasına benziyor. Yani derin ortamda kırıcılık indisi küçük ortama benziyor. Sığ ortamda kırıcılık indisi büyük ortama benziyor diyebiliriz. Örnek kırk dörde bakacak olursak şekildeki dalga leğeninde K O L atmasının O noktası P noktası ile çakıştığı anda atmanın şekli nasıl olur diyor.
Şimdi bir kere atmamız derin ortamdan sığ ortama geçiyor. Derinden sığ'a geçtiği zaman atmamızın şekli e, ilk başta sığ ortama ne tarafı geçecekse o kısım yavaşlayacak, değil mi? Alt kısmı buraya daha yakın bak. Şu mesafe daha küçük şu mesafeye göre. Alt kısmı daha çabuk e, engele varıp sığ ortama geçeceği için alt kısmı bir tık geride kalması gerekiyor. Bakın şuradaki şekilde olduğu gibi kesikli çizgi hizasından değil de şu hizadan gitmiş, bir parça geride kalmış. Ses dalgalarına bakacağız şimdi de gençler. Ses dalgaları maddelerin titreşimiyle oluşur. Ses dalgalarının yayılmasına tanecik modeli mesela şu aşağıdaki şekilde gösterilebilir. Sıkışmalar ve genleşmeler oluşacak şekilde bir yayılma durumu var. Ses dalgalarında sıkışmalar tepe noktası oluyor, genleşmeler de çukur noktası oluyor. Ses dalgası nasıl bir dalgaydı? Hemen hatırlarsanız boyuna bir dalgaydı. Boyuna yayılabilen bir dalgaydı. Yine tabii ki tepe noktası şuralar. Buralar çukur noktalarımız. Tepe ile tepe arasındaki mesafe yine dalga boyu ya da çukurla çukur arasındaki mesafe yine dalga boyunu veriyor bize. Genlik dediğimiz denge konumunun denge konumuna olan şu maksimum uzaklığımızı yeşille gösterdiğim yer. Genliği de R harfiyle gösteriyorduk hatırlarsan. Ses dalgalarını taşıyan tanecikler olduğu için ses boşlukta yayılmaz. Bakın bu üniversite sınavında bile daha önce çıktı, karşınıza gelebilir. Ses boşlukta yayılmaz. Işık boşlukta yayılır ama ses taneciklerle taşınıyor. O yüzden bir maddeye, moleküle, taneciğe ihtiyacı var yayılması için. Bu yüzden boşlukta yayılmıyor. Hatta en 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 hızlı da katı maddelerde yayılır ses. Çünkü katıların molekülleri, tanecikleri arasındaki boşluk yok denecek kadar azdı, değil mi? Sıvıların katılara göre biraz daha boşluklu, gazların da çok boşlukluydu. O yüzden katılarda en hızlı, sonra sıvılarda, en kötü de sesin yayılması gazlarda olur. Ses dalgalarının hızı ortam özelliklerine bağlıdır diye bunu özetleyebiliriz. Yani sesin katı ortamlardaki yayılma hızı sıvı ortamlardaki yayılma hızından büyük, sıvılardaki yayılma hızı da gaz ortamdaki yayılma hızından daha ne olmalı? Büyük olmalıdır. Peki sesin hızının Hava sıcaklığıyla bir ilgisi var mı? Evet, elbette var. Hava sıcaklığı arttıkça sesin hızı da artıyor. Çünkü sıcaklık arttığı zaman tanecikler, moleküller ne yapıyor? Daha çok titreşmeye başlıyorlar. Daha çok birbirleriyle çarpışıyorlar. Çarpışma artarsa ses de bunlara çarparak iletileceği için ne olur? Sesin hızı da artar. Ses dalgalarının titreşim doğrultusu yayılma doğrultusuna paralel olduğu için de ses dalgaları boyuna dalgadır diyoruz. Özetliyorum, ses dalgaları boyuna dalgadır. Bunu bilmeniz lazım. Sesin hızı sıcaklık arttığı zaman artar. Ses en iyi katılarda yayılır. Ee, ses boşlukta yayılmaz. Örnek kırk altıya bakalım. Aynı ortamda yayılan K L ses dalgalarının modelleri şekildeki gibidir diyor. K sesinin frekansı F K, L sesininki de F L'dir. Bunların oranı kaçtır demiş. Öncelikle kuralı hatırlayın. Bir dalganın hızı dalga boyu çarpı frekansıydı. Bunu bilmemiz lazım. Hızı dalga boyu çarpı frekansı şeklinde bulunabiliyordu. Aynı ortamda yayılıyorlar diyor K ve L dalgaları için. Aynı ortamda yayılanların hızları nedir? Birbirine eşit olması gerekiyor. O zaman ikisinin hızına da V diyeceğiz. Eşittir dedim. Dalga boylarına bakalım. Şimdi dalga boylarını bulabilmek için bir tam dalgasına bakmamız gerekiyor. Şu bunun yarım dalgası, değil mi? Bir tam dalgası olsaydı şurada iki tane daha kare olduğunu farz edersek bakın şöyle devam edecekti. Dalga boyunu biz bulurken de bir tam dalganın uzunluğu diyorduk ve şu şekilde şu uzunlukla gösterebiliriz. Bunun dalga boyu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz kadarmış. Bunun dalga boyu sekiz kadar. Yani lambda k eşittir sekiz. <coughs> Bir de diğeri için bulacağız şimdi gençler. Bunun da bakın bir tam dalgası burası. Buranın uzunluğuna bakarsak bir, iki, üç, dört parça kadar dalga boyu L, o da dört oldu. Devam ediyorum işlemi yazmaya. K için dalga boyunu sekiz, L için dört yazdık. Şimdi frekanslarını yazmaya geldi sıra. Frekanslarını bilmiyorum. Zaten onların oranını soruyor. K için F K, L için de F L dedik. E bunları oranlayalım bakalım. Frekansların oranıyla ilgili bakalım bir şey çıkacak mı? V'ler sadeleşti. bir eşittir diyorum. sekiz ile dördü sadeleştirdik. Burada iki kaldı. iki tane F K bölü F L oldu. bir bölü birdi zaten bu tarafta. Şimdi içler dışlar çarpımı yapıyorum. F L eşittir iki tane F K. Buradan F K bölü F L'yi sorduğu için bir bölü iki olarak ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Sesin frekansı yani sesin yüksekliği. Şimdi bununla ilgili konuşacağız. Bir saniyede oluşturulan dalga sayısına ben ne diyorum? Frekans diyorum. Bir saniyede oluşturulan dalga sayısı. Mesela soruda şöyle bir şey gördün. Bir saniyede beş tane dalga oluşturuluyor dedi. Frekansı ne olacak? beş olacak. Frekansı büyük olan sesler ince duyulur. Frekansı küçük olan sesler de kalın işitilir. O zaman kadın sesleri mi frekansı daha büyüktür, erkek sesleri mi dersek ince olanlar hangisi? Kadın sesleri. Tabii ki frekansı büyük olanlar kadın sesleri diyebiliriz. Şu iki tane K sesine ve L sesine bakalım. Şimdi burada aynı ortamda yayılan K ve L seslerinin hızları eşit. Çünkü ortam aynıysa hız eşit oluyordu. K'nın frekansı L'nin frekansından küçüktür demiş. Buna nasıl karar verdik? Şunların birbirlerine yakın olması bakın. Aralarındaki mesafeler ne kadar yakınsa bunun frekansı büyük anlamına geliyor. Buradaki mesafelere bak ne kadar büyük değil mi? Burada da frekans daha küçük anlamına geliyor. Ee, tabii ki K'nın frekansı L'ninkinden daha küçükse böyle bir durumda K daha kalın işitilen bir ses olması gerekir. Ses dalgalarının frekansı kaynağa bağlıdır. Frekans ve periyot unutmayın. Kaynağa bağlı olarak değişir. Kaynak değişmezse değişmez. Yani şu an konuşan, ses çıkaran benim. Ben bir ses kaynağıyım ve benim frekansım değişmiyor. Kaynağa bağlı olarak değişir. Yani şöyle, ben bağırırsam yüksekliği değişir elbette ki. Ama onun dışında kaynak değişmediği zaman frekans değişmez diyebilirsin. Büyük kütleli cisimler küçük kütleli cisimlere göre daha yavaş titreşiyorlar. Bu durumda büyük cisimlerin oluşturduğu ses dalgalarının frekansı küçük cisimlerinkinden daha küçük oluyor. Frekansı küçük cisimlerin daha büyük. İki nokta arasına gerilmiş bir telin ses titreşimi ile doğru oluşan bir ses dalgasının frekansı varsa, şöyle düşün, gitar teli buraya bağladın, bir de buraya bağladın. İki tane nokta arasına gerilmiş bir tel var elimde. Bunun frekansı nelere bağlıdır diye sorarlarsa telin boyunun uzunluğuna bağlı diyeceksin. Telin ne kadar kalın bir tel olduğuna bağlı.
Telin yapıldığı maddenin cinsine bağlı. Mesela bakır tel mi? Değil mi? O da önemli. Hangi maddeden yapılmış bir tel? Bir de teldeki germe kuvvetine bağlı olarak değişecek. Ses dalgaları frekansına göre üçe ayrılıyor. İnfrasonik dalga, işitilebilir dalga ve ultrasonik dalga şeklinde. Frekanslarına göre üç gruba ayırıyoruz biz bunları. Frekansı yirmi hertz'ten küçük olan ses dalgalarına infrasonik dalga diyoruz. Frekansı yirmi hertz ile yirmi bin hertz aralığında olan ses dalgalarına işitilebilir ses dalgası diyoruz ve bu işitilebilir dalgayı insanlar algılayabiliyorlar. Frekansı yirmi bin hertz'ten büyük olanlara da ultrasonik dalga diyoruz. Tabii ki insanlar infrasonik ve ultrasonik dalgaları algılayamıyorlar. Bazı hayvanlar, mesela köpekler bizden daha iyi algılıyorlar. O yüzden infrasonik ve ultrasonik bazı ses dalgalarını da işitebiliyorlar. Aynı ortamda yayılan ve modelleri şekildeki gibi olan K L M ses dalgalarının frekansları arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Öncelikle dalga boylarına bakacağız. Aynı ortam olduğu için bunlar bizim için hızları önemli değil. Hızları hepsinin eşit olmak zorunda. Dalga boyuyla frekans ters olan orantılıydı. Dalga boylarını bularak yola çıkabiliriz. Bakın bunun dalga boyu dört parça. Bunun dalga boyu yine dört parça ama bunun dalga boyuna bakacak olursak sadece iki parça. Yani dalga boyu küçük olanın frekansı en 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 büyüktü. O zaman frekans M en büyük, frekans L ile frekans K da birbirine ne olacak? Eşit olacak. Örnek kırk sekize bakalım. Özdeş K L M bardaklarına sırasıyla H iki H üç H yüksekliğinde su konulup bu bardaklara bir kalemle vuruluyor. Bardaklardan çıkan seslerin frekansı arasındaki ilişki nedir demiş. Öncelikle bardakların üst kısımlarının ne kadar boş olduğuna bakmanız lazım. En çok boşluk K'da bakın. Boşluğu ne kadar fazlaysa sen ona bir kalemle vurduğunda o kadar frekansı yüksek bir ses işiteceksin. Böyle bir durumda K'nın frekansı hepsinden büyük. Sonra üstündeki boşluk biraz daha fazla olduğu için L'nin M'ye göre L'nin daha büyük ve en küçük de M'nin frekansı olacak. Geldik sesin şiddetine. Sesin şiddeti sesin gürlüğü demektir. Ne kadar gür bir sesse o kadar şiddetlidir. Radyonun sesini yükselttiğimizde sesin şiddetini ne yapıyoruz? Arttırmış oluyoruz. Sesin şiddeti dalgaların genliğine bağlıdır. Genliği büyük olan sesin şiddeti, genliği küçük olan sesin şiddetinden daha büyük olmak zorundadır. Şimdi buradaki genlik R kadar, buradaki iki R kadar. O zaman genliği büyük olan iki R'liğin şiddeti de ne olacak? Biraz daha büyük olacak.
Bir telin titreşimi genliği artarsa oluşan dalgaların şiddeti de genliği de artacaktır. Onu şurada gördük zaten. Ses şiddeti desibel birimiyle ifade edilir. Kısaca D B yazılabilir bu. Desibel metre ile de ölçülüyor. Bunu duymuşsunuzdur belki daha önce. Sesin şiddeti desibel birimiyle ifade ediliyor. Desibel metre ile ölçülüyor. Ses kaynağından uzaklaşırsak sesin şiddeti azalır. Bunun nedeni ses dalgalarının geniş bir hacme yayılması ve birim yüzeye düşen ses enerjisinin azalmış olmasıdır. Bazı seslerin şiddetini gösteren bir tablo var diyor. Bir de tabloya bakalım. Bakın jet uçağının ses şiddeti yüz elli desibel, makineli tüfeğin yüz otuz, sirenlerin, rock konserinin yüz yirmi civarında, taş kırma makinesinin yüz civarında, yoğun bir trafik seksen desibel, elektrik süpürgesi yaklaşık yetmiş desibel civarında oluyor. İnsanların normal konuşma tonları elli ve altmış desibel aralığında, sivrisinek vızıltısı kırk desibel, fısıltı otuz, yaprak hışırtısı on, İşitme eşiğimiz de sıfır desibelden başlıyor. Tabii ki biz hangi desibelden sonrasında rahatsız oluyoruz dersen, bana kalırsa yoğun trafikten sonrası bizi çok çok rahatsız etmeye başlayacaktır. Örnek kırk dokuza bakalım. Aynı ortamda yayılan K L ses dalgalarından K'nın frekansı L'ninkinden büyük, şiddet ise L'ninkinden küçüktür diyor. K'nın dalga modelini vermiş, L'nin dalga modeli nasıl olabilir diyor. Bir kere aynı ortamda diyorsa hızları aynı. Hızlarıyla ilgili bir şey söylemeyeceğiz. Ama diyor ki, e, L'nin K ve L ses dalgalarından K'nın frekansı L'ninkinden büyük. Hmm, K, L'nin frekansı küçük olacak. Frekansla dalga boyu ters orantılıydı. O zaman L'nin dalga boyu K'dan daha büyük olmak zorunda. K'nın dalga boyuna bakın ne kadar? dört parça. O zaman ben L'nin dalga boyunu dört parçadan daha büyük görmeliyim. Mesela şu şekle bakıyorum hemen. Burada L'nin dalga boyunu kaç parça gördüm? altı parça olarak gördüm. Gerçekten dörtten daha büyük oldu. Peki devam ediyorum. Şiddeti de L'ninkinden küçüktür demiş. K'nın şiddeti L'ninkinden küçük olduğuna göre L'nin şiddeti daha büyük. Büyük olan şiddet varsa genliği de ne oluyordu? Daha büyük oluyordu. L'nin genliği daha büyük olacak. Genlik neresiydi ben hatırlayamadım diyorsanız bakın şu denge konumuna olan R ile gösterdiğimiz uzaklık olacak. Şimdi K'dakine bir parça demişler. L'deki daha büyük olması gerekiyor. O zaman bak bunu mesela iki parça iki R olarak ne yapabilirsin? Gösterebilirsin.
Örnek elliye bakalım. Aynı maddeden yapılmış K L M telleri iki nokta arasına eşit büyüklükteki kuvvetlerle gerilerek bağlanmıştır. Bu teller titreştirilerek ses dalgaları oluşturuluyor. Bu tellerin oluşturduğu ses dalgalarının frekansları ve şiddetleri arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Öncelikle şunu hatırlaman lazım. Telin kalınlığı arttığı zaman sesin frekansı ne oluyordu? Azalıyordu. Ben çözümünü açtım ki siz düzgün cümlelerle yazabilin diye. Şunu yazabilirsiniz bakın defterinize. Telin kalınlığı arttığı zaman oluşturduğu sesin frekansı azalıyor. İnce telin oluşturduğu sesin frekansı tabii ki daha büyük oluyordu. O zaman frekansları K L M şeklinde ne yapabiliriz? Sıralayabiliriz. Telin kalınlığı hangisinde fazlaysa o sesin frekansı daha küçük olacak. En kalın olan M olduğu için en küçük frekans da tabii ki M'nin olmak zorunda. Telin titreşim genliği artarsa bu da şiddetinin de arttığını gösteriyordu. Titreşim genliği en büyük olan burada M. Demek ki şiddeti de en büyük olan ne olacak? M olacak. Bunları da bu şekilde sıralayabiliyoruz. Tını ne demekmiş bir de ona bakalım. Tını dediğimiz bazı ses dalgalarının frekansları aynı olmasına rağmen biz bu sesleri farklı işitiyoruz. Mesela aynı frekansa sahip iki ses dalgasının modelini vermişler. Frekansları aynı olmasına rağmen bakın bu sesleri biz farklı işitiriz. Çünkü şekillerinde bakın ufak farklılıklar var, görüyorsunuz. Ya da şöyle örnek vereyim sana. Ee, iki tane müzik aleti, bir tane keman, bir tane de gitar düşün. İkisinden de do notasını çalıyorlar. Ama sen hangisinin keman sesi, hangisinin gitar sesi olduğunu tanıyorsun. İşte bu neden kaynaklanıyor? Ee, ikisinin tınılarının farklı olmasından kaynaklanıyor. O zaman biz tınının ses kaynağını ayırt etmek için kullanılan bir özellik olduğunu söyleyebiliriz. Uyumsuz, düzensiz bir biçimde çıkan rahatsız edici seslere gürültü diyoruz. Gürültülü, kalın, boğuk ve anlaşılmaz bir ses varsa ona da ne diyoruz? Uğultu adını veriyoruz. İnsan veya hayvan yaşamını olumsuz etkileyen, dengesini bozan her türlü sese de ses kirliliği diyoruz. Bir de bizim rezonans dediğimiz bir olay var. Bu rezonans olayı neymiş bir inceleyelim. Bir cismin doğal titreşim frekansı titreşime... Bir saniye gençler. Yazılar resmin diğer tarafına kaymış. Şimdi fark ettim onu. Bir cismin doğal titreşim frekansı ile titreşime sokulmasına biz ne diyoruz? Rezonans olayı adını veriyoruz.
Mesela şu cihazın adı diyapozon. Metal çubuk bunlar. Ben bunlara bir tokmakla vurduğumda K'ya vurursam L de titreşmeye başlayacak. Şekildeki K diyapozonu titreştirildiğinde bir süre sonra L de titreşmeye başlayacak. K'nın titreşimi engellendiği zaman L'nin titreşmeye devam ettiğini göreceğiz. Bu da bize diyor ki bu durumda L diyapozonu K ile rezonansa girmiştir. Bu olaya da biz rezonans olayı adını veriyoruz. Rezonans olayını diyapozonlarda şöyle bir videoyla görebiliriz kısaca. Birincisine vuruyorum ama diğeri de titreşmeye başlıyor. Bir süre sonra birinciyi durduruyorum ama ikincisi hala titreşmeye devam ediyor gençler. Bir de bazen insanlar çok, e, uzun süre aynı frekansta sesler çıkartarak bardakları kırmaya çalışıyorlar. Hatta operacılar falan çok yapıyor bunu. Belki bir yerlerde denk gelmişsinizdir. Onun videosu var, bir de ona bakalım. Bir de bazı köprü ya da tellerin rezonansa girmesi durumunda rezonansın zararlı etkileri ortaya çıkabiliyor. Daha önce e, Tacoma Narrows Köprüsü'ydü galiba, Washington'daydı yanlış hatırlamıyorsam. E, eski yıllarda açıldıktan birkaç ay sonra rezonans etkisiyle, rüzgarın rezonans sağlamasıyla yıkılmıştı. Mesela M R cihazlarında oluşturulan dalgalar ile vücuttaki hidrojen atomları rezonansa sokularak vücudun bazı bölümleri inceleniyor. Bu durumda da rezonansın sağladığı avantajlardan birisi var. Yani hem zararlı olabilir hem avantajlı da etkisi oluyor dönem dönem. Sizden ricam rezonansla ilgili evde birkaç video izleyebilirsiniz. Örnek sorulara bakabilirsiniz. Sadece rezonansla ilgili değil, tabii ki ses dalgaları ile ilgili örnek sorular da yapın. Yine bir sonraki videoda görüşmek üzere.